Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliğinden vize açıklaması. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği Sözcüsü Julie Eadeh, vize taleplerine ilişkin yaptığı açıklamada, Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik seyahat talebini karşılamak amacıyla yenilikçi yollar aramaya devam edeceğiz. A B D'nin Türkiye'deki diplomatik misyonu olarak mevcut kaynaklarımızı Covid nedeniyle randevularda yaşanan geçici yığılmayı azaltmaya tahsis etmeyi sürdüreceğiz dedi. A B D'nin Ankara Büyükelçiliği Sözcüsü Eadeh, vize taleplerinde ve randevularında yaşanan gecikmelere ilişkin açıklama yaptı. Türkiye'den A B D'ye yönelik yolcu sayısının her yıl artış göstermesinden mutluluk duyduklarının altını çizen Eadeh, A B D'nin Türkiye'deki diplomatik misyonu, esasen bu yıl geçtiğimiz yıllara oranla daha fazla vize işlemi yürütmektedir. Ne yazık ki pandemiden kaynaklanan yığılma ve son aylarda artan seyahat talepleri, vize randevusu için bekleme süresinin arzu ettiğimizden daha uzun sürmesine neden olmaktadır. Her ne kadar söz konusu talepleri karşılamaya çalışsak da, birçok yolcu istenilenden daha uzun bekleme süreleriyle karşılaşmaya devam edecektir ifadelerini kullandı.